Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ders çalışma vlogla karşınızdayım. Günüme öncelikle paragraf çözmekle başlıyorum. Bugün benim için yoğun bir gün olacak. Çünkü ders çalışmamı bitirdikten sonra arkadaşımla birlikte voleybola gideceğiz. Sadece oturup ders çalışmakla olmaz, e, spor da yapmamız gerekiyor. O yüzden arkadaşımla voleybola gitmeyi tercih ettik. Tatiliniz nasıl gidiyor? Okulların açılmasına çok az kaldı. Bir yandan okullar açılacağı için heyecanlıyım. Biraz açılmasını istiyorum, evet. Ama biraz da istemiyorum gibi. Çünkü sabah erken kalkmak, okula gitmek. Bir süre sonra sıkılacağız bu tempodan. Ama bir şekilde üstesinden gelmemiz gerekiyor. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yaptığınız yorumların bende çok etkisi var. Yani beni gerçekten motive ediyor, isteğimi arttırıyor. O yüzden lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini kalpleyeceğim. Paragraf testimi çözdüm, bitirdim ve sıra kontrol etmeye geldi arkadaşlar. Üzerinde çok fazla düşündüğüm bir soru yanlış çıktı. Demek ki boşuna o kadar zaman kaybetmemişim o soruda.
Ve şimdi o yanlış yaptığım soruyu tekrar çözmeye çalışıyorum. Yaptığım yanlışın sebebini anlamaya çalışıyorum. Paragraftan sonra sıramızda biyoloji var arkadaşlar. Biyoloji çalışacağım. Konu tekrarı yapacağım. Ve birinci üniteden başlıyorum. İlk başta not çıkararak çalışmayı düşünsem de birazdan işler değişecek. Sizin için en verimli çalışma yöntemi ne? Okuyarak mı yoksa not çıkararak mı? Şahsen not çıkarınca daha fazla faydası varmış gibi geliyor bana. Sizin de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanızı bekliyorum. Sizler yazı yazmayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Özellikle renkli renkli kalemler kullanarak güzel görseller oluşturmak benim çok hoşuma gidiyor. Evet, not çıkartma işlemimi burada bitiriyorum. Çünkü aklıma eskiden çıkarttığım notlar geliyor. Yazı yazarak daha fazla vakit kaybetmemek için eskiden yazdığım bu notu alıyorum. Şu an size burada gösterdiğim bütün sayfaların kısaca özeti, bilmem gereken yerleri az önce gösterdiğim A dört kağıdında yazıyor. O yüzden çalışmaya bu not çıkarttığım A dört kağıdından devam ediyorum. Şimdi dersimi bitirdim ve arkadaşımla buluştuk. Voleybol oynayacağımız spor salonuna doğru gidiyoruz.
Ve spor salonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi sizlere voleybol oynadığımız bazı kesitleri paylaşıyorum. Sizin en sevdiğiniz spor dalı ne peki arkadaşlar? Burada da ben varım. <laughs> Antrenmanımızı da bitirdikten sonra biraz arkadaşımla birlikte vakit geçireceğiz. Ve arkadaşımla ben. Pek aç olmadığımız için atıştırmalık bir şeyler aldık. Bu arada Eker ayranlarımız nasıl, espriyi fark edenleri yoruma bekliyorum. Arkadaşımla ikimiz de ayranı çok seviyoruz. Ayran vazgeçilmezimiz kesinlikle. Gene biz. Burada Spotify'dan şarkı açtık. Kendimizce eğleniyoruz. İkimiz de birer Gökhan Özen seven olarak Budala dinliyoruz. Sizin en sevdiğiniz şarkıcı veya şarkı kim? Ne? Artık geri dönüyoruz ve burada arkadaşımı görüyorsunuz. Bu asker Doğu Kışla'nın sembollerinden. Şimdi arkadaşımla ayrıldık. Ben parka geçeceğim. Oradan da markete gideceğiz. Bu parkta bir sürü kedi var ve hepsi çok tatlı. Yavrulamışlar. Anneleri de var tabii yavru kedilerin. Ve hepsi çok tatlılar. Onlara bir böyle ev yapmışlar. Onu da göstereceğim şimdi. Gerçekten çok tatlış. Ve bu parka e, belli bir saatte hep bir kadın geliyor. Bu kedileri besliyor. Gerçekten düşüncesi çok hoş. Alışverişimizi yaptık ve şimdi eve geçeceğiz. Yufkadan lahmacun yapacağımız için böyle bir kıymalı harç hazırladım.
Yufkamızı tepsiye serdikten sonra üstüne kıymalı harcımı ekliyorum ve güzelce her yerine dağılacak şekilde yayıyorum. Ve lahmacunumuzun son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yanında göbek marul, maydanoz ve limonla aşırı lezzetliydi. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Ve videomun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.